Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hem şerbetli hem sütlü, şerbetli sütlü tatlı olan sütlü Nuriye'nin evde nasıl yapılabileceğini, nasıl yapılması gerektiğini elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunun için hamurumda, videomda bir aksaklıktan dolayı yoğrulma kısmı maalesef gittiği için ben hamurumu tekrar sizlere anlatacağım. Hamurum malzemeleri videomun alt kısmına tekrar yazacağım. 4 su bardağı un, 1 su bardağı su, 2 tane yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuzdan oluşan bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu bu şekilde hazırlayıp bir yarım saat kadar dinlendiriyoruz veya bir gece dinlendirebilirsiniz. Dinlendirdikten sonra açma işlemine başlayacağız. Evet, açma işlemine başlıyoruz. Ben iki tane farklı baklava hamuru kullanıyorum. Dikkat ederseniz daha önce yağlı bir hamur var. Bu daha kuru bir hamur. İçinde yağ olmayan baklava hamuru. Bunun açımı biraz daha zordur. Lezzet açısından ikisi de çok güzel ama bu biraz daha Gaziantep'te yapılan baklavaların hamuru. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Mümkün olduğu kadar az nişasta kullanarak baklavamızı, yufkalarımızı açmaya başlıyoruz. 125 gramlık bezelere ayırdım hamurumu. Hamurum 125 gramlık bezeler halinde. 5 tane beze kullanacağım. Evet, açmış olduğum yufkamı bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Tepsi boyutum 24 santim ve 30 santim. Evet, ikinci yufkamı da aynı şekilde açıyorum. Üzerine orta kısmına gelecek şekilde bolca fındık serpiyorum. İri dövülmüş fındık. Aynı şekilde yine yufkamı üzerine seriyorum. Beşinci yufkamın sadece üst kısmını aldım arkadaşlar. Hepsini kullanmadım. Biraz fazla kalın geliyor. O yüzden üst kısmını da yaptıktan sonra, hazırladıktan sonra yani 4,5 tane yufka kullanmış oldum. Bu baklavanın özelliği kare kesilmesi. Kare şeklinde uzunlamasını önce keselim. 250 gram tereyağımı erittim. Biraz dinlendirdim. Üstünün köpüğünü aldım. Gördüğünüz gibi baklavamın üzerine seriyorum.
Ve şimdi kare şeklinde keselim. Bu arada fırınımızı da ısıttım. 150 derecede 1 saat pişirdim baklavamı. Ama her fırının pişme derecesi farklı olabilir. Siz fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, fırınımıza gönderelim. Şimdi şerbeti için 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı sütümüzü ocağa koyacağız. Çok yüksek ateşte olmamak şartıyla yaklaşık 20 dakika kadar kaynatacağız. Evet, şerbetimiz kaynadı. Sütlü şerbetimiz kaynadı. Ilınması için kenara alalım. Pişmiş olan baklavamızın da ılık olması lazım. Yani ikisinin de ılık olması lazım. Baklavamız da pişti, ılık hale geldi. Ve şerbetle, sütlü şerbetle buluşturuyoruz. Evet, biraz fazla şerbetli görünüyor ama arkadaşlar şerbeti çekiyor tamamen. Özelliği zaten yumuşak bir baklava olması. Üzerine bolca toz fındık serpiyoruz. Ve dinlendikten sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.